Kalıcı barışla sonuçlanması için çaba göstermeye, süreci sahiplenmeye devam edeceğiz. Parlamentoya sıkıştırılmayan demokratik kitle ve meslek örgütlerinin de söz sahibi olduğu demokratik işleyişin hakim olması, açık ve şeffaf şekilde paylaşılması için çaba harcayacağız. Adaletin, eşitliğin, özgürlüğün, laikliğin, dayanışmanın insanca bir yaşama kalıcı hale getirildiği bir ülke ve dünya kuruluncaya kadar barış mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz.
Faşizme
karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza!
Faşizme karşı omuz omuza!
Çocuğun gördüğü düştür barış. Ananın gördüğü düştür barış. Ağaçlar altında söylenen sevda sözleridir barış. Akşamın alacasında gözlerinde ferah bir gülüşüyle döner ya baba elinde yemiş dolu sepetiyle ve serinlesin diye su, pencere önüne konmuş toprak testi gibi ter damlalarıyla alnında, barış budur işte.